Olan araştırmalar diyor ki sosyal medyada likelamak ya da beğenmek şununla aynı şey. Gidip yanına ben seni beğendim demekle aynı şey. Hem kişi onu demiş oluyor hem karşısındaki de onu anlıyor. Ha. ha. Hiç tanımadığı birisine söylüyor ya bir de tamam yapın bakalım neler çıkacak. şimdi. Şey. Aman dikkat Ay, et. <laughs> daha ev temizliği de var muhtemelen. <laughs> evet, evet. Gel biz de böyle gelelim. Gel kuzum. Tamam. Gel böyle biz de geçelim. böyle gelelim. Hah. Şimdi evimizin aksesuarları bunlar da bunlardan. Evet eşinizle bir bakalım deneyelim nasıl tepki verilmeli Görelim. Çayı çığırsın, Siz normalde hadi nasıl bakalım. tepki verirsiniz? Çay içer misin canım? Lütfen. Ne yapıyorsun Ramazan? Telefona bakıyorum. Ama bir şey oldun bir garipsedin böyle bir panik oldun sanki. <laughs> Yo, hayır sosyal ağlarda gizliyorum. Neden sosyal ağlarda geziyorsun? Şu anda keyif yapma sırası elinde telefon. Bu birilerini yok. mi like'lıyorsun yoksa? Hayır bu benim özelim. Senin özelim benim ben. Hayır, Benden bu senin, başka bu seni ilgilendirmez. Ne demek ki ilgilendirmez İlgilendirmez ya? benim özelim bu. <laughs> Bana arkadaşlarım diyor eşin diyor birilerini like'lıyor orada diyor. Hayır ne alakası var ya? Evet. E güzel ben de beğendim. Ne demek ya güzel de yani beğendim. Bunun nesi sakıncalı ki? Benden başka kim beğenebilirsin sen? Ya o anlamda değil ya ayıp olmasın diye beğeniyorum. Öyle ayıp ayıp olmaz. Bir de bikiniler kadınlar beğeniyormuşun. Ya ayıp olmasın çıktı karşıma. <laughs> Öyle ayıp olmasın diye bir şey olmaz ama ben bunu ya. kaldıramam yani. Senin ya özelin bu... bir tek benim. Hayır bu benim özelim karışamazsın bunu. Karışırım. her şeye karışıyorsun ya bu benim Karışacağım özelim. Karışacağım tabii ya. Karışamazsın. Karış. Ben asla duramam. Ben böyle bir şey kabul edemem bir defa ya. Ben hiçbir adamı like'lıyor muyum orada? Ya hem işte gel hem burada çek. Nedir bu ya? E bizim çektiğimiz. Karışma ya. E biz çekiyoruz da çileyi. Ne çekiyorsun evdesin bütün Ev, gün ya ne, yap, yapıyorsun? ne yapıyorsun? Ne Çocukların gönlünü yap. Hiç yaptığın bir şey yok. Yap. Hiçbir şey yapmıyorsun. E kim yapıyor bu kadar şeyi? Ne yapıyorsun ki onu ben de yaparım. Hayır ben müsaade etmiyorum like'lamana hemen o like'ı al. özelim. Alamam özelim. özelim benim. Benden Hayır. başka da özelin olamaz senin. Hayır bu benim özelim. Lütfen buna da karışma. Her şey karış karış ya. Zaten işte bunu alıyoruz. Bir de sen gel. Konuş i̇şte bu ne ya? İşte bunu alıyorsun. Gel Cenevi. Oh, mis gibi al telefonu like'la kadınları. Ya ne alakası var ya? Çok alakası var. Şu anda bana saygısızlık yapıyorsun sen. Ama onu beğenmezsem ona saygısızlık olacak. Oo <laughs> oh, ne keyif. O zaman ben de bütün yakışıklı adamları beğeneyim orada. <laughs> ne alakası var şimdi onunla ya? Çok alakası var. Siz yaparken iyi biz yaparken kötü. Hiçbir alakası yok. Bunu karışma benim özelim. Ben ya bırak ben de dinleniyorum yapıyorum. ya ne yapayım? Kadınları beğenerek. Ya O anlamda değil ya lütfen ya karıştırıyorsun. Karıştırma her şeyi. Şişmanım diye mi yoksa beni böyle ne şey? Ne alakası var ya? <laughs> Orada zayıf kadınları yani. görüyorsun tabii. Hiçbir ilgisi Bilmiyorum alakası gibi. yok. Hayır. Ayıp olmasın diye beğeniyorum. <laughs> Sanki kadın sana diyecek ki niye ayıp, ayıp ettin beni beğenmedin. Ya ben de beğeniyorsam onu o anlamda beğenmiyorum. <laughs> e beni beğenenleri kıskanıyorsun. Sosyal medyada. O başka. He tabii o kadına başka. geldi mi başka. O başka. Öyle bir şey yok. Ben de beğenecekler o zaman erkekler. Ha. Öyle bir özelliğin yok senin. Var var öyle var ki. <laughs> Hayır. Binlerce değil. kişi beğeniyor. Hayır izin vermem. başımın etini yiyorsun. İzin vermem bu benim özelim. O senin özelin o olamaz. O da benim özelim. Olamaz. Öyle bir şey olamaz. Nasıl olamaz ya böyle olamaz. adaletsizlik olur mu? Neresi adaletsiz bunun ya? E tabi sen bana bir izin vermiyorsun. kendine o mis gibi kadınlar orada bu. Alakası Zaten... yok. Hayır. Kusura bakma buna da karışamazsın yeter artık ya. Ay. Şimdi Ay, Ay, hem güldüm <laughs> hem şaşırdım ama bir şey söyleyeceğim. Bu yaptıklarınız hepsi doğru biliyor musunuz? Hepsini insanlar gerçekten hayatlarında çiftler özellikle evet, yaşıyor. Şimdi burada tabii ki de iki kişinin de yanlışları var. Ben özellikle bunları söylemek istiyorum. Mesela yanlışlar ne? Bir kere siz sosyal medya kadın like'lamak özel hayat falan değil. Yani. Özel hayatımızı yani sosyal medyadan birilerini beğeniyor olmak özellikle tanımadığınız birilerini bu sizin özel hayatınız değil. Diğer taraftan söylerken çok daha değişik usluplar ya da daha kibar, naif bir usluk kullanabiliriz. Ha, siz onu da söyleyin, onu da yapsınlar bence. Evet, mesela ah, şöyle bir şey. Mu? Kibarını <laughs> da yaz bir şey söyleyeceğim. Ben şunu <gülüyor> anlamadım. <gülüyor> Şimdi Ramazan abi sen bana şunu söyler misin? Şimdi oradaki kadın Milyonlarca takipçisi var diyemem yani yüzlerce takipçisi var annem sen şimdi onun beğendiğini kadın görüyor mu görmüyor mu senin farkında mı değil mi <laughs> ayıp olur bu. sen niye ayıp olur diyorsun ya. <laughs> Ya bakıyor duruyor kim beğenmiş kim beğenmemiş diye. Sonra bir belki özelden yazacak DM'den buna. <laughs> e DM'den kimseye ulaşma mümkün değil onu söyleyeyim. Ay. Çünkü yüzlerce mesaj geliyor. <laughs> onlara çok zor. Bir de bir şey söyleyeceğim. <laughs> Senin beğenini görmesi mesela 100 kişi beğeniyorsa belki görebilir. Bin kişi beğeniyorsa geçmiş mümkün olsun değil, bitti. He. Seni göremez. Üzüldün yani, mü? Çok üzüldüm. <gülüyor> <gülüyor> Şimdi adamın hiç <laughs> <işte>, ağzı <o yüzden, gülüyor> bu, bu tarz iletişim bir kere kesin. Bu özel hayatımız. Mesela gerçekten bir mesajımız ya da bir erkeğin erkek arkadaşıyla mesajı özel olabilir. Bu bir özel hayat. Ama sosyal medya birçok insanın bize ulaşabileceği bir alan. Orayı saklıyor olmak belli bir dinamiği ve mikro aldatma dediğimiz şeyleri getirebiliyor. Mikro aldatma. Mikro aldatma Bak, Bak, diyoruz. Bu, bu da yeni bir kavram. Yani küçük aldatma. aldatmalar var. Küçük aldatmalar ne? Mesela tanımadığı kadının profiline giriyor erkek ve baştan sona kadar gidiyor 2012 yılına kadar tüm resimlerine beğeniyor fotoğraflarını. Oo. <laughs> <laughs> mesela <gülüyor> mesela bu ne demek oluyor? <laughs> Aslında seni beğeniyorum, seni beğendiğimi de anlamanı istiyorum. Bunun mesajı bu. Çırpınıyor yani. Çırpınıyor. Orada. Ya da birbirlerine DM yoluyla oradaki mesajlaşma yerinden Karikatürler yollamak, komik e, videolar yollamak, bunlar da mikro aldatmaya giriyor. Ve tabii ki en son süreç birbirinin telefon numarasını almak, e, iletişim mesaj numarasını almak veya farklı isimle kaydetmek. Hı. Mesela kadının adı Ayşe, Ali diye kaydediyor. Ali, Haydar askerlik arkadaşım. Yazıyor. Haydar abi. Haydar abi yazıyor. Alo diye açan bir kadın. Evet. <gülüyor> <gülüyor> Bu arada yaşadıysanız Haydarım. eğer böyle şeyler, bize lütfen telefonla ulaşın. Ee, aynı zamanda sizi bağlayalım ve Esra'ya da soru sormak isterseniz Esra Hanım'a telefonumuzu tekrar hatırlatayım. 0212 alan koduyla 471 96 96. Aynı biz diyenler varsa daha da beterini yaşıyorum diyenler varsa arasın bizi. Ki bence çok yaşayan vardır. Çok bunun var şey. gerçekten hele şu anki günümüzdeki en büyük konu. Peki siz nasıl söylemeliydiniz? Çayınızı koydunuz geldiniz buraya. Hı. Size diyecek ki? Canım, birlikte oturduğumuz zamanlar benim için çok değerli ve senin telefonla ilgilenmeni istemiyorum bu zamanlar. Ha, o da anlayacak. Ben birlikte zaman geçirmek istiyorum. Ama bakın şey çok önemli, pozitif kelime kullanacaksın sen benle vakit geçirmiyorsun sen telefonla bakıyorsun değil bu ha, olumsuz. Ha, ha, değil de bu ha. değil şöyle senle birlikte vakit geçirmek hoşuma gidiyor kendimi iyi hissediyorum pozitif bir şekilde ve siz birazcık sert bir e, kadın olduğumuz için güçlü kadın olmak çok önemli ama kadınlığımızı unutmayacağız kadınlığınızı kullanın <laughs> kadınlığı nasıl Hiç kullanacağız muydu. sen böyle yaptığın zaman kendimi değersiz hissediyorum Hı. yapmazsan hem birlikte daha keyifli vakit geçiririz ben bundan rahatsız oluyorum Dijeksiniz hmm. siz de rahatsız oluyorsam e, tabii ki iki, benim özel bir hayatım var. Mesajlarımı göstermeyebilirim erkek arkadaşlarımı ama tamam rahatsız oluyorsan tanımadığım kadınları beğenmem. Yani siz bu sizin sorumluluğunuz. Sizin sorumluluğunuzda daha ben güzel efendim. bir şekilde ifade etmek. E bir deneyelim onu. Bir bu deneyelim. Kadar olacak mı? Bakalım nasıl değişecek? <gülüyor> bakalım. Umuttan bu moda nasıl geçeceğim? bir çok deneyelim <laughs> bakalım. Tabii ki bu arada şunu beklemeyeceğiz. Ha bir anda böyle iletişim yaptık. Muhteşem bir insan çıktı karşımıza. Hayır. Bunu hep böyle biz bir şekilde bu iletişim dilini kullanmaya başlarsak ikna edemeyeceğimiz insan olamaz. Bak şimdi şey, mesela bu diğer konuşmada şimdi ben Zeynep'in yerinde şunlar kaldı aklımda. Sana kimse mesaj yazamaz. Niye sen yazabiliyorsun? Bana niye olmuyor? Hı -hı. Sana ha, bir de böyle fiziğime laf etti. Allah. Evet. <laughs> Ondan sonra daha neydi? Hani ha. böyle beyin mesela yaralayan incitan şeyler. Yani fizik ya şimdi. konusunda şu ama kendisi dedi ben kilolu muyum diye. Siz kendine niye izin... öyle diyorsun anne? Hayır, siz, siz da Beni beğenmiyor musunuz? Hayır, musun siz şımsıksınız. Siz demeyeceksiniz. Siz şöylesiniz. Siz zaten öyle bir muhteşemsiniz ki sizi zaten başkasına tercih edemez. Siz hep o algıda olacaksınız. Yani de evet, siz öz değerli olacaksınız her zaman. Evet. Canım, şimdi siz öz değerli olmazsanız. ...siz kendinizi nasıl gösterirseniz karşınızdaki Aslında öyle görür. Aslında bir görürüz. şey söyleyeyim mi? Mesela çok güzel bir kadın Özgünüm, düşünün önemli. ama kendine hiç güveni yok. Evet. evet o zaman hiç o güzelliğin anlamı yok. Gidiyorsun? Ama mesela ne bileyim hani daha böyle normal birisi ama o kadar özgüvenli ki... Yemin ediyorum ona daha çok insanın böyle bir şeyi oluyor. Tabii çünkü enerjisel yani yani. olarak da enerji geliyor. Mesela bir kadın gerçekten otostop çekmişler. İkiz kadın da aynı kadın. Ha, ee, i̇kizler. Iki, yok iki tane deneme ha, yapılıyor. Birinci birinde... deneyde kadın beklerken böyle bekliyor. Duruşu da böyle gözünü kaçırıyor. Ve o kadına kimse durmuyor. Diğer kadını çok güzel anlamlandırılıyor. Kadın böyle bekliyor. <laughs> yani şimdi bir şey söyleyeceğim. Şimdi sen öyle beklerken de gayet iyi değil mi? Böyle de bir şey Hayır. Yani. Duruş, postür, inanç, ha, tüm enerji hani böyle olmakla böyle olmakla böyle bakın. Bir inanç meselesi. Siz kendinize inandığınız zaman zaten davranışlarınız otomatikman değişiyor. Karşınızdaki hı. kişi sizi öyle anlamlandırmaya Uşu başlıyor. Mu? Siz kendinizi nasıl görülmesini istiyorsanız siz önce kendinizi öyle görün. Ona göre davranışlarınız değişecek, konuşmanız tarzınız değişecek. İşte ben ben biraz ben ben Hı -hı. diyeceksiniz yani. Böylece bencil de olmayın ama karşı tarafta bunun yansımasını mutlaka kesinlikle hissedecek, Çünkü fark edecek. Neye sahip olduğunuzun önemi yok. Sahip olduğunuzu nasıl gösterdiğiniz var. Şimdi deneyin bakalım nasıl olacak. Hı. benim dediğim gibi. Çay koyuyorum Ramazancığım için. Lütfen canım. Ne yapıyorsun canım? E, sosyal medyada gezinmeler yapıyorum. Biraz benimle vakit geçirsen nasıl olur? Aa pardon, özür dilerim. Yani çay keyfimiz var değil mi? Haklısın yani telefonla hayatım. uğraşmayabilirsin şu Haklısın anda. Haklısın hayatım, özür dilerim. Kusura bakma. <laughs> doğru birlikte zaman geçirmemiz için önemli bir adımdı. Bir anda Ya bir şey söyleyeceğim. Yok da <gülüyor> fazla <gülüyor> mı? Bu, ha, bu, ne ya. Ya. bu kadar çabuk ne bir çabuk. Ama ne diyeyim şimdi. Öbürü daha, daha sert bu daha yumuşak. Hayır bu çok yumuşak Siz hemen ne kadar yumuşadınız. <laughs> <hı. gülüyor> <laughs> Böyle olmaz. <gerçekten. gülüyor> Yapısal olarak öyle adam.